Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine miniş gösterme videosu yapacağız. İlk bebek minişlerimizi gösterelim. Burada çok fazla yeni minişleri gösteremiyorum. Çünkü bunlar ablamın minişi, benim değil. Arkadan ses gelirse özür dilerim. Bunlar minişler benim değil. Bunlar ablamın minişleri. Benim de minişlerim var ama onlar sahte hep. O yüzden ben ablamın minişleriyle oynuyorum. Yani çok fazla yeni miniş göstermezsem özür dilerim. Bebek minişlerimizi başlayalım. Limon, aslan yavrusu miniş. Yaprak, turtle miniş. Çimen, yunus miniş. Pembe krema, kelebek miniş. Siyam, at miniş. Şimdi büyük minişlere geçelim. Lena, kedi miniş. Süslü kedi miniş. Bunny, tavşan miniş. Çiçek, ceylan miniş. Ve son olarak da turta, köpek miniş. Böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.